Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Şimdi bir değirmene kadar gidelim. Bir değirmene kadar tur yapalım. Ondan sonra döneriz. Hava hoşken arada sırada güneş yüzünü gösteriyor. Bazen saklanıyor. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Hoppa. İlk hareketi yapamadık taşlardan. Kalkış. Şimdi kalkabildik. Anca. Hava güzel dedik, nazar değdirdik ya. Şu an gitmiş olduğum yolu aslında maviye boyayıp burayı bisiklet yolu olarak tahsis etmeleri lazım. Bisiklet kullanan kişilere. Olması lazım zaten yani. Çanakkale'ye gidiyoruz. Çanakkale'de baktık. Baya baya bir yani şehrin içinden başlayıp şehrin dışına kadar bisiklet yolları var. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Konvoy var ama herhalde düğün konvoyu. Siyasiler de olabilir. Seçim yakın diye şu anda her parti çalışmalarını yapıyor.
Vallahi nazar değdirdik galiba havaya. Fıstık gibiydi. <laughs> Şu anda sanki bir de kışa döndü ya. Üşüttürüyor bile, bırak. Şu anda bir yandan da YouTube'da yorum yapan arkadaşlarımızın yorumlarını okuyorum. Turan Bolat yorum yapmış. Hasan Bey hasta olmayın, kendinize dikkat edin demiş. Sağ olsun. Eksik olmasın. Teşekkür ediyorum kendisine. Güzel bir video demiş. Allah razı olsun. Vallahi işte biz amatörce elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz şarkı için. Umarım işe yarıyordur. Yani sigaramız yok, içkimiz yok, başka bir şeyimiz yok. Bisikletle Şarköy'de geziyoruz. Gezerken de şöyle videolar çekiyoruz. Şarköy'ü özleyenler için amacımız, derdimiz bu. Birçok kişi videolar çekiyor. Herkesin tarzı, stili kendine göre farklı olabilir. Ne bileyim, benim elimden bu kadar geliyor. Daha iyileri yapan arkadaşlar da vardır. Saygı duyarız. Daha önce videolarımızı telefonla çekiyordum. Şimdi çıtayı bir tık yükselttik. Sonunda bir hedefim vardı, ona kavuştuk. GoPro kamera aldık. Ondan sonra çekmiş olduğumuz videoları 4K kalitesinde çekiyoruz. En azından sizler görsel olarak video izlerken başımız döndü, midemiz bulandı demeden keyiflen videolarımızı izleyin istiyorum. Yalnız YouTube algoritması değiştiği için eskiden videonun sonunda beğeni ve yorum yaptığımız oluyordu. Fakat artık YouTube algoritmasını değiştirdiği için videonun başında videoyu izlemeye başlarken beğeni ve yorum yapmanızı istiyor. Ben de sizlerden rica ediyorum. İlk ricamız, YouTube kanalımıza eğer abone değilseniz bir an önce abone olun lütfen. Çünkü o bizim için çok önemli. İkinci isteğimiz de lütfen videolarımızı izlemeye başlarken beğeni ve yorum mutlaka yapalım. Öyle çok uzun uzun şeyler yazmak, yani içinizden geliyorsa yazın, hayatınıza yazın, ben okurum, sorun yok. Zaten okuduğum yorumların hepsine beğeni ve kalp bırakıyorum. Yani çok benim öyle bir yorum yazamam, beceremem, bilemem diyorsanız da sadece bir nokta dahi olsa yorum yapın, gönderin. Olsun bitsin.
Hepsini zaten nereden bakarsanız girdim çıktım sayılır. Ama biraz sanki üşütüyor gibi beni. Şuradan çıkış yapayım da yoldan düzgün bir şekilde gidelim. Hadi bismillah.
Ben dedim kendi şarap.
Ama soldan yukarı çıktım çünkü burası sıkıntılı bir yer vardı. Buradan geçilirmiş ya bisikletle. Burası değil, öbür taraf mıydı acaba? Evet, orası bozuktu. Orasını kısmen düzeltmişler.
Yani
Kahvelerin önünden geçersin, soğuk soğuk sularını içersin. Abi kahvenin önünden geçersin, soğuk soğuk sularını içersin. Bayrak karşında.
Lan ben ne zaman gideceğim?
Evet. Denizin incisi Şarköy diyor. Şu görselliği bakalım. Fotoğraflık buranın sağına soluna oturup burada fotoğraf çekebilirsiniz. Gayet güzel. Sağında ve solunda zeytin ağaçları var. Şarköy temsilen konmuş. Yani Şarköy'ümüzün zeytini de meşhur. Zeytinyağı da meşhur. Sıfır asit. Ne güzel kahvaltı yapıyor. Oturmuşlar. Çay poğaça. Şuradan yola çıkalım. Değirmen'e geldik sayılır arkadaşlar. Değirmen'de videoyu bitireceğim. Bir de dönerken video çekeceğiz.
Şu parke taşları görüşü var ya. <laughs> Neyse bir şey demeyeceğim ya. <clears throat> Bir parke taşı bu kadar mı kötü tamir edilir ya? Kırık taşın yanına kırık taş koymuş. Yamalı bohça gibi ya. Şurada bak ya, rezillik ya. Şuraya bak, harita gibi. Yok abi, parke taşı şarköy için uygun bir şey değil, malzeme değil. Dök asfaltı geç git abiciğim. Ne uğraşıyorsun parke taşla ya? Altyapısı biten yerlere dök asfaltı bitsin. Evet değerli arkadaşlar. Değirmene kadar bir tur yaptım sizlerle beraber. Benimle birlikte siz de gezmiş oldunuz. Dönüşü farklı yerden yapayım istiyorum. Öyle bir yukarıya çıkalım. YouTube kanalımıza eğer abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olalım. Allah'a emanet olun, hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.